Ha? Ay. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber günlük rutinleri tekrarlayacağız. Zenginlerin yaptığı günlük rutinleri tekrarlayacağızmış. Da öyle bir şey yapacakmışsınız. Arkadaşlar şimdi bu kamerayı alıyorum. Aşağı gidiyorum. Aşağıdaki telefona yazmıştım ben günlük rutinleri. Keşke yazmasaydım arkadaşlar. Çok yorgunum ya. Of. Vallahi uyuyasım var. Ayakta uyuyacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Saat gecenin 10'u mu ne? Gece 12 falan. Arkadaşlar Ali arkada video izliyor. O yüzden böyle. Ayakta uyuyacağım. Hatta uyumak istiyorum.
Ben videoya karışmıyorum.
Evet arkadaşlar o çıkarışımı. Çantam burada. Hı? Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi burada yazıyor. İlk iş. Duş mu al? Ha, ben zaten duş. Ha, tamam. Mask. Arkadaşlar ilk iş yüzümüzü silip güzel bir şey yapıyormuşuz. Siz bakmayın bu kısma şu an arkadaşlar. Ben kaydı durdurayım. Ay durdurmadık. İzliyorlar. O sırada Eylül.
Eylül şuna baksana.
Ali videodayız. Ali videodayız. Evet arkadaşlar ancak mayo bulabildim. Mayo bulabildim.
Gündüz de oldu ben duşumu alana kadar arkadaşlar. Şimdi jacuzzi mi duş mu? Zor bir soru. Ben jacuzziyi tercih edeceğim. İlla ki duş. Peki. Siz bu bölümleri izlemeyeceksiniz. Evet arkadaşlar, ben duşumu aldım. Şimdi üstümü değiştiriyorum. Tabii siz buna bakmıyorsunuz yine. Money, money, money. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Öyle diyor. Ama bizim işte şeyimiz yukarıda olduğu için mutfağımız. Arkadaşlar evlerimiz gitgide büyüyor, farkında mısınız? Neyse arkadaşlar, Ali stüdyodan çıktığına göre harika. Stüdyoda da değiliz de salondayız. Ama çıktığına göre ben salonu stüdyo demek istiyorum. Çıktığına göre arkadaşlar şimdi devam edebiliriz. Hem şunu da koymuş oluruz. Ne zaman money money money. Arkadaşlar ama gerçekten boş boş çok kötü duruyor. Hı, şimdi çok güzel duruyor. Aliye şimdi sen şunu al.
Neden girmiş?
Evet arkadaşlar, şimdi Ali yine stüdyodan çıktı. Şimdi kahvaltı, evet doğru. Ama ilk önce büyük bardaktan <laughs> devasa bir su iç. Tamam. Bardak mı onu bile bilmiyorum arkadaşlar. Yok değilmiş. <laughs> Arkadaşlar dolmuyor arkadaşlar, dolmuyor. Annemin sesi geliyor biraz da. Umarım sıkıntı olmamıştır. Burada bayağı bir tabağımız var. Neyse, en büyük bardak bu. Arkadaşlar soğuk su içiyorum. Şimdi içinde neden buzlar olduğunu görüyorsunuz.
Arkadaşlar üstünden suyun neden baloncuklar çıkıyor? Yoksa bu balon, yoksa bu meyve suyu gibi bir şey mi? Onu anlamadım ama ben... Yok arkadaşlar, sudur ya. Şimdi çamaşır makinesinde yakalandım. Arkadaşlar söylemeyin Ali. Ben kedi alacağım arkadaşlar. Ali sürpriz olacak. Hayır yani arkadaşlar, minnoş kayıp ilanlarından bahsetmiyorum ben. Gerçekten Toca Life'da kedi alacağım. Şimdi benim iş yerine gidiyoruz ilk önce. <laughs> Ama artık orada çalışmıyorum. Sonuçta istifa ettim. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Ama şuradan bir kedi almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Biliyorum en şirinleri burada yok. Ama yani ben buradan almayı düşünmüyorum zaten arkadaşlar. Ben şuradaki kediyi almayı düşünüyorum. Hayır arkadaşlar, şu büyük, şu dilini açmış turuncudan bahsetmiyorum. Bu turuncudan bahsediyorum. Arkadaşlar galiba ben bunu alacağım ama yok ya. Arkadaşlar gerçek kedi almak istiyorum ben bu sefer. Birinci kata gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Şöyle. Benim burada arkadaşlar en çok sevdiğim şu olacak. Başka kedilere de bakıyoruz. Ay, kedi bakmaya geldim ben buraya. Yoksa almayacağım. Arkadaşlar böyle şeyler çok sevimli olunca siz bunların eşyalarını da almayanlar bunların eşyalarını da güzel sanıyordur değil mi? Ama bunların eşyaları berbat. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben şunu almayı düşünüyorum. Bunu değil. Arkadaşlar şunu değil. Şunu değil.
Arkadaşlar şurada yaralı bir inek var. Ben buna gerçekten üzülüyorum. Arkadaşlar eşeğe bindim. Hani eşeğe bindim.
Evet.
Arkadaşlar aa! Yardım edin. Yardım edecek kimse yok mu? Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Hanımefendi bu eşek beni sırtına aldı. Gidiyorum. Twist. Hanımefendi ama yani gerçekten bunu yapmaya hakkınız yok. Hanımefendi ben zaten bir şey yapmadım. Durduk yere üstüne çıkardı beni bu. <laughs> Yemin ediyorum bilerek yanlışlıkla oldu. Tamam hanımefendi ama yani bunu yapmaya hakkınız yok. Onu bilin istiyorum. Twist, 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 twist. Yok ben sinirlenmiyorum. At sinirleniyor şu an. Bunu anlayın arkadaşlar. Dur, video çektiğimi nereden biliyorsun? Kamera tutuyorsun çünkü. Hı. Evet bu daha mantıklı. Ördek sevimli ama çok da sevimli değil. Evet siz ne almaya gelmiştiniz? Ben bir tane kedi alacağım kendime, bakıyorum böyle. Tamam. Eşeği lütfen yerine götürün. Tamam. Hadi eşek. Tamam.
Ne oluyor lan?
Ali'cim sus. Videodayız.
Bir de şuna denesene, binebiliyor.
Ali sus.
Tamam.
Hayır. Zaten ben onu denedim.
Eylül, yarın havuza gider miyiz? Ona göre hazırlanayım.
Uf. Ama bu kaçıncı oldu ama artık ya. Neyse arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi bu videoyu katmam ayrı bir güzellik oldu bence. Neyse arkadaşlar şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltı yap. Peki Caddesi arkadaşlar buranın adı. Buranın adı ise İşlek Plaza. Buranın adı Bobkent. Buranın adı ise Satılık Yerler. Bunlar arsalarımız. Yani işte arkadaşlar şeylerimiz buralar bizim. Evet mutfak yukarıda arkadaşlar. Yukarıya basıyorum. Ali'cim videoyu sen dahil değilsin. Lütfen sesler çıkarma.
Tamam.
Arkadaşlar Aliye da <laughs> yanıma geldi şu an. Şöyle. Neyse arkadaşlar, şimdi ben kendime omlet yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, tenceremizi de alalım. Tava falan. Tava, tencere. Şuraya koyacağım arkadaşlar. Tava, tencere, tava. Onları oraya koyacağım. Arkadaşlar tava tenceresini alıyorum. Tava tenceresi aynen. Bunun adı tava tenceresi. Uydurmalar. Arkadaşlar şunu atıyorum. Her zaman eskiler yenileridiler. Arkadaşlar şunları koyayım. Şunu mu şöyle mi koysam? Burası da dolu ki. Arkadaşlar ben bunları nereye koyacağım? Şuraya mı koysam? Yok ya, olmaz. Evet arkadaşlar, ben bunları koyacak bir yer bulurum. Eğer koymam için önerileriniz varsa yazın. Aa, buraya koyabilirim aslında. Aynen, buraya koyayım ben bunları. Hem şunu da şuraya koyarım mesela. Neyse arkadaşlar, o pişerken ben planların devamını okuyorum. Arkadaşlar yüz maskesi yapacakmışız. Biraz garip ama. Neyse tamam, yaparız onu da. Neyse arkadaşlar, ben gidip şeyi alayım. Bizim şeydeki şey işte. En son şuradaydı arkadaşlar yüz maskesi. Bizim öbür evde. Ne? Nasıl?
Ne? Nasıl yani? Ayrıca hayır. Neyse arkadaşlar pardon, videomuza devam ediyoruz şu an. Arkadaşlar Ali'nin evine gidip maske alacağız galiba. Neyse arkadaşlar pardon, biraz şey yaptık şöyle. Neyse arkadaşlar maske bulamadık maalesef. Arkadaşlar maske bulamadık. Cidden yoktu. Biz de maske bulmak için bir yer arayacağız. Sea Life'da yok. Arkadaşlar maske derken şu yüze yapılan maskeden maske. Yani böyle takılan maskeden değil. Arkadaşlar Alya da bir yandan oyun oynuyor.
PKX'de.
Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar maskemi maalesef yapamayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tekrar gidiyoruz. Kahvaltımız hazır olmuştur. Sonra bir bardak daha su içeceğiz. Ali ne yapıyor? Çükünü mü kaşıyorsun? Bip bip.
Nereden çıktı kız?
Arkadaşlar galiba çükünü kaşıyor. Bip bip bip.
Kanka yalan. Arkadaşlar yalan söylüyor.
Arkadaşlar böyle yapıyorsun ama. Bildiğin çükünü kaşıyor.
Ne?
Haydi oradan yalan atma ya.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Beni utandırmaya çalışıyor. Yemin ediyorum ki kaçırmadım bile.
Evet arkadaşlar şimdi şey olmadığı için yüz masajı yapacağız da burada da şey yokmuş. Aa, ev yanıyor Ali, ev yanıyor. Arkadaşlar bu burada kalsın. Şunu da şöyle kapatalım. Şöyle. Şunu da şuraya koyalım.
Da, nani noshki, chakamita, yerma anana, chikta, hai, nani noski, cookie and the kina, yorum anana, nina, hai, nani noski, mochiran daisuki aisuki ni. Tobe la la ye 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 mo to you ne ye ye mo to you I de. Arkadaşlar Ali eski sevgilisine vereceğiz bizim. Ali Cuma. Yarın Cuma.
Evet.
Cuma hediyesi.
Yarın cuma pazarı var. Benim aklıma gelen şey.
Arkadaşlar yanlış yere geldik şimdi.
İyi hatırlattın. Yarın cuma pazarı var.
Arkadaşlar bir dakika.
Siz bak yapmayın. Arkadaşlar Eylül şu anda çok iğrençlik yapıyor. Görseniz vallahi blö yaparsınız.
Yapmadılar. Onlar umarım bizi seviyorlar. Eğer seviyorsanız yoruma seni seviyorum yazın. Videolarımı sevip sevmediğinizi görüyorum böyle. Mochiran daisuki aisuki ni. Tabe Layla yeah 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 to you I
Afiyet olsun.
Ali iğrençsin vallahi.
Arkadaşlar ben
Ali iğrençsin dedim.
yemin ederim ki ben yapmadım.
Ali iğrenç.
Yalancı.
Arkadaşlar kendisi yap. Bakın hem suçlu hem güçlü ya.
Aa, sen aynen.
Hem suçlu hem güçlü. Hem suçlu hem güçlüsün ya.
Minnoş mu geldi?
Hayır.
Keşke gelse ya. Keşke.
Arkadaşlar evet Minnoş'un ilanını.
Minnoş kayboldu.
Arkadaşlar bu yine içi boş. Yüz masajı yapamayacağız.
Arkadaşlar Minnoş kayboldu. Gerçekten çok üzgünüz.
Anneciğim üzgünüz tamam. Onları da üzgünlük bulaştırma ya. İyi iğrenç. Bulaştırıyor üzgünlüğü arkadaşlar bu. İnanmayın buna.
Yeni bir kedi alacağız. Eylül yerine alacak.
Hayır, yarından sonra.
Evet. Adını da Tarçın koyacağız.
Koyacağım.
Koy.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz yoruma beğendim yazın. Bye bye.
Görüşürüz.